Dizi Haberleri.
Hepinize merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yine güzel bir video ile sizlerin karşınızdayım. Videomuza geçmezden önce kanalıma hala abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanalıma abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de aktif ederek bu tarz attığım dizi haberlerinin Kalp Yarası'nın kamera arkası görüntülerinden anında haberdar olursunuz. Videomuzu beğenmeyi sakın unutmayın arkadaşlar. Kalp Yarası'nın yeni bölümünden kamera arkası görüntüler geldi. Bu güzel görüntüleri sizlere aktarıyorum arkadaşlar. Şu an Kalp Yarası'nın yeni bölümünden olan kareleri izliyorsunuz arkadaşlar. Şimdilik arkadaşlar bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bizi takip etmeyi sakın unutmayın.
Dizi Haberleri.